Çıkmıyor sahneye. Ama bulacağız artık. Yani sonunda büyük para var yani.
Hadi ama kardeşim hadi. İşimiz gücümüz var. Hadi sene abi, hadi sene. Hadi ama ya vallahi yetişeceğim.
Sen bunun için mi indin?
Benimle çalışmayı kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Hemen koruya giriyorum, bak iyi dinle.
Hayır, nereden çıktı bu sahne işleri anlamadım ki.
E parayı hallederiz, sen darlanma.
Kıskandın değil mi?
Kaç dedi?
E kıskandım tabii. Ne güzel duruyordu yamacımda. Şimdi gidecek gece gece yine kaybolacak ortalıktan. Aklım onda kalacak.
İşi bu Gülnaz ne yapsın? Hem para kazanacak, fena mı?
İşte orası azıcık fena Saimamcığım. Kobranın ne yapacağı belli olmaz.
Sen güvenmiyor musun yoksa?
Yok, ben Kobra'ya güveniyorum da etrafa güvenmiyorum.
Hı.
Çiçekler için teşekkür ederim.
Yarın sabah alırım seni.
Ben kendim gelirim.
Peki, nasıl istersen.
İyi günler.
İyi günler.
Bak Saimamcığım söylüyorum, olay bitmiştir.
Hadi gel konuşalım.
Hadi.
Öf. Ebru var ama o da biraz karta kaçtı. Çiçek yapmışız.
Murat aldı. Yani çalışma teklifini kabul ettiğim için.
Ha.
Teşekkür amaçlı.
Çiçek de çiçek ha. Vallahi Murat Hoca en güzelini seçmiş.
Ee, Murat Hoca anlıyor küselden. <laughs>
Nasıl geçti günün Hasret?
İyi.
Kız öyle tek kelimeyle özet geçme. Anlat şöyle uzun uzun.
Nesrin Hanım ters bir şey söylemedi değil mi sana?
Yok, görmedim Nesrin Hanım'ı. Odasında dinleniyormuş.
Ha.
Hmm.
Ee, başka ne oldu?
Başka... İlk başta çok heyecanlandım.
Ha.
Yani bu kadar zaman sonra tekrar beraber çalışmak... Ne bileyim işte, böyle kalbim küt küt çarptı. İlk gün yaşadığım korkuları hissettim.
Sonra geçti ama korkum. İlk şarkıdan sonra hiçbir şeyim kalmadı.
Maşallah. Çiçekleri de zaman verdi.
Yolda gelirken trafikte durdu.
Ha.
Arabadan indi. Sonra birkaç dakika sonra elinde bunlarla geldi.
Vay.
O zaman ilk gün iyi geçti diyebiliriz.
Herhalde Sahibi Hanımcığım, görmüyor musun? Kara kızın yüzünde güller açıyor.
Şarkıyı çok güzel yorumladığımı söyledi.
Ha.
Ondan. Başka bir şey değil.
Ha.
Ha tabii.
Hı hı.
Ondandır.
Ben şu çiçekleri suya koyayım.
Hadi.
Efendim Ceren.
Neredesin ya Murat? Merak ettik seni.
Hasreti bıraktım. Dönüyorum şimdi.
Ee?
Ne heyesi?
Anladın işte. Bir şey oldu mu aranızda ha? Özel bir şey. Kesin sende bir şey var. Böyle sessiz kaldığına göre. Bana bak. Yoksa bir yere gidip baş başa yemek mi yediniz ha? Tabii ya. Bildim değil mi ha? O yüzden bu kadar geç kaldın sen.
Trafik vardı Ceren.
Ne yani, hiçbir şey olmadı mı aranızda?
Her şeyi anlatacağım. Hemen hazır olabilir misin?
Ne için hazır olabilir miyim?
Hani geldiğinden beri güzel bir kebap yemek istiyordun ya. Bence bu akşam tam zamanı.
Harika. İki dakikaya hazır olurum ben, acele et.
Oh be, boşa telaş yapmışız görüyor musun Saime Hanımcığım?
Evet, her şey yolunda görünüyor.
Çok şükür.
Şükür.
Ay bunu kutlayalım ha.
Tamam, mısır patlatalım hadi.
Ne mısırı lan? Daha büyük bir şey, şu güzel bir şey.
Tepeliğe gidelim.
Anam gidelim de ben nasıl gideyim karnımda iki çocukla? Öyle yürüyemem daha bayır. Aa, istemem. Evde bir şey yapalım.
Şöyle güzel bir yemek yapalım.
Ha?
Ha.
Ama ne?
Bir yere mi çıkıyorsun?
Murat aradı şimdi, yemeğe götürecekmiş beni.
Bırakmış mı Hasret'i?
Hı hı, bıraktım dedi.
Neyse, en azından bu gece için bir sorun kalmadı.
Nesrin Hanım belki kızacaksınız ama... Hasret konusunda biraz haksızlık yaptığınızı düşünüyorum. Murat Hasret'i çok seviyor. İyi de anlaşıyorlar. Siz neden rahat davranmıyorsunuz?
Sen Hasret'i tanımıyorsun Ceren'cim.
Ama Hasret çok iyi bir kız.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Onun yol açabileceği felaketleri ben gayet iyi biliyorum. Ama huzurumuzu kaçırmasına izin vermeyeceğim.
Nesrin'cim, kimsenin huzurumuzu falan kaçırdığı yok. Nereden çıkartıyorsun bunu?
Ay yapma Ethem, bilmiyormuş gibi. Esas sizin bunu kabul etmeniz gerek. Kız kime dokunduysa başı yandı. İşte Levent'in durumu ortada.
O ilişkide birçok şey yaşandı. Sadece Hasret'in hatalı olduğunu söylemek bence çok yanlış olur.
Levent mi hatalı yani?
Levent Hasret için çok fazla şey yaptı. Emeğini, sevgisini sakınmadan verdi ona. Ama sonra Hasret'in kendisini sevmediğini anladı. O zaman da gözünü kırpmadan onurlu bir biçimde bitirdi ilişkisini.
Bunun hasretle ne ilgisi var anlayamadım.
Yok. Ben de bunu söylüyorum. Hasret'in olan bitenle hiçbir ilgisi yok. Hasret değil de başka biri olsaydı yine aynı şeyler yaşanacaktı. Efendim Murat. Tamam, çıkıyorum şimdi. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Önce bir elmanın yarısını çaldı. O an hiç bitmesin istedim anne.
Aranızda bir küskünlük, bir kırgınlık var mı?
Hem var hem yok.
Abla, bu çiçekler on numaraymış. Murat Hoca aldı değil mi? Tabii biliyor adam senin çiçeklerden hoşlandığını.
Senin işin yok mu?
Ben sana telefonu vermeseydim rüyanda gördün o çiçekleri.
Bak geliyorum ama.
Kaybolma bak Kadir, mangal yapacağız.
Tamam.